Bugün Zehra geldi bayrama. Tabii biraz geç haber verdi. Böyle bir kek yaptım. Islak kek. Mercimek köftesi yaptım. Maydanoz yoktu. O yüzden bu şekilde yaptım. Şöyle marul bıraktım. Baklava yufkasından da patates böreği yaptık. Böyle ortaya çay filan koyduk. Şimdi afiyetle yiyeceğiz biz. Biz Zehralarla parka geldik. Şimdi çocuklar biraz oynasınlar. Daha sonra Zehralar gidecek. Bayramda çocukların bize hediyesi salıncaklardan bir tanesini götürmüşler. Bir tanesini kırmışlar. Çok üzgünüm gerçekten bu kadar hor kullanan çocukları gördükçe. Ama gördükçe de uyarıyorum tabii. Sessiz kalmamak lazım. Bu şekilde bayram için herhalde kete yapmış. Bana da 2 adet bıraktı. Şöyle çok lezzetli görünüyor. Onun ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum. Bugün kahvaltımızı balkona kurduk. İnşallah üşütmeyiz ama hava sıcak gibi görünüyor. Şu şekilde yumurtalarımızı kırdık. Patates kızarttım. Salatalık bitmişti zaten. Biber, nane, peynir, zeytin hızlı bir şekilde bu şekilde hazırladım ki kahvaltı hemen yiyip çıkmamız lazım. Çünkü bugün pazar. Biraz işlerimiz var. Bu arada bakın dışarıdaki havaya bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel bir bahar havası. Şuradaki ağaçta çok güzel böyle yeşillenmeye başlamış. Şuradaki kargalar peki. Neyse hadi biz başlayalım. Bu arada çiçeklerimi de şuraya koydum bu şekilde. İnşallah yerlerini severler. Masayı topladım. Masada BİM'de aldığım masa örtüsü vardı. BİM'de aldığım masa örtüsü böyle lekeler bıraktı. Yani silinmiyor. Büşra boyama yaptığı zaman ya da bir şey olduğu zaman hemen silsem bile bakın geçmiyor böyle. Derinlemesine izler kalıyor. Çamaşır suyuyla da sildim. Hatta çamaşır suyuyla da beklettim. Maalesef hiçbir faydasını görmedim. O yüzden bu konu hakkında da size bilgi vermek istedim. Almak isteyenler için. Şöyle şimdi biz mutfağı toparladıktan sonra hızlı bir şekilde Büşra'yı hazırlayıp daha sonra gideceğiz.
Evet arkadaşlar, tezgahımı da toparladım. Şimdi kahve yaptım kendime. Bir kahvemi içtikten sonra şurayı da hazırlayıp ben hazırlandıktan sonra çıkarım ben. Biz pazar dönüşü annemlere uğradık. Bir bakayım durumları falan nasıl diye. Şimdi de Büşra'yı parka getirdim. Yani yaz gelince çocuklar içeride durmaları biraz sıkıntı oluyor. Canları falan sıkılıyor. Ve Büşra'da gerçekten bunu gördüm. Olmadık bahaneler falan üretiyor. Benim böyle biraz yorulsun iyice. Sonra eve geçelim. Geldik parktan. Şu şekilde yumurta aldım. 30 tanesi 50 TL. 49,90 tabii 50 TL. Tamam bebeğim. İşten sonra tekrar odana bırak. Burada bir kıvırcık aldım. Kıvırcık bir yerde 30 TL, bir yerde 35 TL idi.
Şurada patlıcan. Patlıcan da kabak da 20 TL idi. Böyle aslında iki tane aldım ama neyse. Şöyle 15 TL'lik aldım. Yani iki tane aldım. 11 TL'ye. Abi iki tane daha attı. 15 TL falan dedi olsun. 15 TL'lik. Böyle halk ekmekten de ekmek aldım 3 tane. Ekmek tekrar pahalanmış. Tanesi 7 TL. Salatalık da 20 TL idi. Biberim var. Biber de 30 TL idi. Bir tane de roka aldım. Bunun için sanırım roka da var. Roka da 15 TL idi. Şurada hemen. Bir de son olarak salkım domates aldım. Salkım domates bir yerde 40 TL idi. Diğer yerde de 60 TL idi. Sanırım normal domates ne kadar güzel. Bunlar mis gibi kokuyor. Sanki böyle bostandan yeni koparmışsın gibi. Emirhan Hoca bunları seviyor. Diğerleri biraz daha hemen sulandığı için bir de yumuşak yapılıydı. O yüzden şöyle salkım tercih ettik. Böyle bu normalde domates 2 haftalık alıyorum. 2 hafta bizi idare ediyor. Salatalık 2 haftalık oluyor. Yani 2 haftada bir normalde eğer yani acil bir şey ya da misafir gelmezse 2 haftada bir gidiyorum. Meyvelere baktım. Meyvelerden portakal, elma vardı ve ama hepsi yani ikisi de pörsmüştü yani artık zaman olmadığı için. Çilek vardı, çoğu bozuktu. Armut vardı, çok sertti. O yüzden meyve almadım. Eğer denk gelirsek marketlerde ya da yakın bir yerde denk gelirsem belki alırım. Aşağıdaki markette de gelirken baktım, orada da yoktu. O yüzden salatalık aldım da dedim hiç olmazsa salatalığı eğer şeyse yani haftaya kadar yani bulamazsak da salatalık da meyve niyetine yiyebiliriz. Böyle canımız çok çektiği zaman tuzlarız, yeriz. Çok da güzel duruyor tazecik. Bu kadar alışverişim. Onun dışında yemek olarak bugün ne yaparım? İnan ki hiç bilmiyorum. Emirhan Hoca'nın da işi var. O yüzden şimdi bir kalsın. Bir düşünüm, ona göre karar veririm. Onu ayarlarım. Bir kahve yaptım. Emirhan Hoca her zaman latte sever, latte yaptım. Sunumluk yaptım. Böyle çok güzel görünüyor. Çok beğendim. Ortaya da şöyle çekirdek, fıstık, kabak çekirdeği, böyle soslu fıstık koydum.
Videomu kapatmadan önce şunları göstermek istedim. Dayımın kızı olan Sevim abla var. O bayrama gelmişti bize sağ olsun. Sevim abla kızı Hilal'le geldi ve benim için gerçekten çok değerlilerdi. Bir zamanlar alt üstte oturuyorduk. Yani böyle onları çok özlemiştim. Onlarla muhabbet edip böyle zaman geçirdiğim için video çekemedim hiç. Hiç aklıma gelmedi. Bunları gösterip teşekkür etmek istedim. Ev hediyesi olarak kızı Hilal şunu getirmişti. Şöyle sütlük çok beğendim ve bu gerçekten kullanışlı, yani çok da ihtiyaç olan, büyük tencereler çıkartmaktansa böyle bir çikolata sosu için ya da böyle patates kızartmalarında falan ben kullanıyorum. Böyle derin olduğu için güzel oluyor. Ben çok sevdim bunu. Çok da mutlu oldum. Severek de kullanacağım. Şöyle bunun için de teşekkür ederim. Sevim abla şöyle Neriman'la beraber bize böyle bir ev hediyesi olarak bir tabak almış. Gerçekten çok beğendim bunu da. Bunu da severek kullanacağım. Biliyorsunuz ben hediyeleri kullanıyorum. Ve bunu böyle salatada güzel olur böyle. Ya da meyve olarak, meyvelik olarak da sofraya bırakabilirim. Çok beğendim. Keselerine bereket. Çok teşekkür ediyorum buradan. Ayaklarına sağlık. Buraya kadar izlediyseniz videomu, abone değilseniz lütfen abone olun. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz.